Cilt çatlamaları genç insanlarda oldukça fazla görülen bir problem. En sık görülme nedenlerinden biri de hamilelik dönemlerinde karın bölgesinin fazla gerilmesi. Gebeliklerde 6. 7. aylardan itibaren başlayan karın bölgesinde, meme bölgesinde ve bacak bölgesinde çatlaklar görebiliyoruz. Bu bölgenin ani gerilmesi deri altında ve deri üstünde yarıklara sebep olabiliyor. Bir de en sık gördüğümüz sebeplerden biri ergenlik döneminde ani kilo almak ya da bedenin büyümesi, bu büyümeye derinin uyum sağlayamaması sonucunda bu bölgelerde yine yarılmalar olabiliyor. Nedir o bölgeler? Kol kenarları, yine diz arkaları, kalça bölgesi, bacak kenarlarında özellikle çok fazla sayıda çatlak görebiliyoruz. Bunun dışında kortizon tedavisi alan kişilerde de çatlaklar olabilir veya kortizon salınımı fazla olan bir takım hastalıklar da olabilir. Ama bunları daha nadiren görüyoruz. En sık gördüğümüz sebepler gebelik döneminde ortaya çıkabiliyor, bir de ergenlik döneminde ortaya çıkabiliyor. Çatlak tedavisine gelince çatlak tedavisinde denenebilen pek çok yöntem var. Bunlardan en başarılı olanlarından lazer tedavisini sayabiliriz. Lazer tedavisi de kendi arasında birkaç çeşittir ama en popüler olanı fraksiyonel lazerler diyebiliriz. Fraksiyonel lazerler de kendi aralarında birkaç çeşittir. Ancak hepsinin mekanizması bütün lazer tedavilerinde ve fraksiyonel lazerlerde deri altını yenilemek ve deri üstünü düzeltmektir. Mekanizma bu şekilde işlemektedir. Böylece o bölgedeki kolajen liflerin sayısını arttırarak ve cildi yenileyerek çatlak görünümünde azalma yaratırsınız. İkinci yöntem mezoterapi yöntemidir. Cildin altına küçük iğnelerle deriyi zenginleştiren, yine yapımını, deri yapımını yani kolajen yapımını artıran maddeler enjekte ederiz. Birkaç seans sonrası yine bu bölgede çatlak görünümünde azalma olabilir. Yine cildi onaran bir takım losyonlar, çok değişik antioksidanlar içerebilirler. İşte A vitamini, retinoid dediğimiz maddeler içerebilirler. Bu tür ürünler de çatlağın oranında azalma yaratabilir. Şimdi çatlak tedavisinde erken dönemde davranmak en önemlisi. Yani gebelik bittikten hemen sonra pembe olduğu dönemlerde tedavi yapılırsa veya işte ergenlik döneminde diyelim eğer kişi bundan çok rahatsız oluyorsa ve çok büyükse, çok sayıdaysa yine bu erken dönemde tedavi yapılırsa daha iyi sonuç alınmaktadır. Çatlak ne kadar eskiyse tedavisi o kadar zordur. Ne kadar yeniyse tedavisi o kadar kolaydır. Lazer tedavisi dedik, mezoterapi dedik, losyonlar dedik. Bunun dışında karboksiterapi yöntemi de bir tedavi yöntemidir. Bu da denenmiştir. Belli oranlarda başarılı bulunmuştur.
Bunun dışında yeni kök hücre tedavileri yeni yeni çatlakta denenmeye başlamıştır. Bunun da başarılı olacağını düşünüyoruz. Çünkü aynı mekanizma yine deri altını yenilemeye yönelik tedavilerdir bunlar. Çatlak tedavisinde belli oranlarda iyileşmeyi hedeflemelisiniz. %100 geçirecek herhangi bir yöntem yoktur ama %70'e varan iyileşmeler olabilir. Her türlü yöntem kişinin yapısına, tercihine göre kullanılabilir veya birlikte kullanılarak başarı oranı arttırılabilir. Çatlak tedavisinde her tedavide olduğu gibi esmer kişilerde dikkatli olunması gerekli. Bronzlaşmış esmer kişilerde lazer tedavilerinde bu bölgede lekelenmelerin olmaması için ehli ellerde ve tecrübeli dikkatli hekimler tarafından yapılmasını her zaman için tavsiye ediyorum.